Selamlar arkadaşlar, ben Cem. Ee, bugün SWAT dördün e, Special Elite Force modunun nasıl kurulduğunu göstereceğim. Çok basit, e, çok kısa bir video olacak. Ee, bir saniye şurada nerede o? Heh. Feciyati e, dostum demiş ki bir kısa bir video yapar mısın? Ben dedim yaparız, sıkıntı yok. Çok basit. Öncelikle e, temiz, yani normal çalışan bir SWAT dördünüz e, yüklü olacak bilgisayar, bu bir. İkincisi, ben burada modu indirdiğimiz e, yani modu var, farz edelim ki işte indirdik. Yani S E F modu işte burada görüyorsunuz. Yani indiriyorum fazla. İşte in, neyse ne. İndirdik. RAR'ı açtık. İçinde S E F var. E, bu, bakın benim uzantım burada. SWAT dört uzantım burada. Nerede? İşte C'de program dosyası x seksen altı SWAT dört. Şimdi burada duruyorsunuz. Şimdi e, daha devam edin. Burada duruyorsunuz. Direkt S E F'i bunun içine atıyorsunuz. Şöyle atsın. Evet, bekliyoruz atmasını. Çok basit ya. Atıyorsunuz. Bu kadar yani. Bu kadar attın, attınız bu kadar. Sonra oyuna nereden gireceğinizi göstereceğim. Şunu atsın. Şimdi attık. Bu arada ben SWAT dört e, Gold Edition e, oynuyorum. Yani Gold Edition sürümünü kullanıyorum ama bu normal SWAT dörtte de olabilir. Yine aynı uzantıyı bırakacağız. İşte content, con, işte content olacak, uninstall olacak onda normalinde. Bir de bu kadar yani bu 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 Stage of Silent, bunu saymayın. Gold Edition olduğu için bende bu üçü var. Ama siz, size, e, size de tavsiyem Gold Edition oynamanız. Yani en iyisi o diye düşünüyorum. Her neyse, dediğim gibi nereye kurduysanız SWAT dörde geliyorsunuz. Yani ben C'ye kurdum. x seksen altı SWAT dört girdiniz. Burada duruyorsunuz. İşte bu şu bir, iki ve üç dosyanın olduğu yerde, olduğu yerde duruyorsunuz. Sef, e, RAR'daki S E F dosyasını buraya atıyorsunuz. S E F dosyasına giriyorsunuz. İşte sistem diyorsunuz. Bir dakika lan. Karıştırdık mı? Yok, sistem değil lan, dur. Ekstra, aynen. Ekstrası giriyorsunuz burada. Heh, işte exe'si burada. Launch S E F diyorsunuz. Açıyorsunuz. Şimdi ben açamam. E, çünkü videoyu masaüstü üzerine kaydettiğim için şimdi oyuna girersem hiçbir şey gözükmez. Kapkaranlık olur video. Dediğim gibi buradan basacaksınız. Herhangi bir hata çıkar, çıkarsa işte evet diyeceksiniz. Yine oyun açılır. Sıkıntı yok. Bu kadar. Kurulum bu kadar e, basit. E, diyeceğim bu kadar. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.